Yelle çocuğum yelle. Yavaş yelle kızım evladım. Üşüyorum, hassas bir bünyeye sahibim. Yavaş yavaş. Sen de taşırmadan sür ojeyi. Aslı yengenize Paris'ten geldi bu oje. Hadi hadi taşırmadan taşırmadan.
Ekrem amcam olsaydı buna müsaade etmezdi.
Hı, olsaydı etmezdi ama yok. Aslı yengeniz sizi bana emanet etti. Eti senin kemiği benim dedi. Ama herhalde siz akşamı yemek yemeden uyumak istiyorsunuz çocuklar. E siz bilirsiniz.
Ya ev ev değil hapishane.
Bastırmadan yap çocuğum, bastırmadan. Yavaş.
Ben çıkıyorum.
Aa, çık çocuğum çık. İstediğin zaman gel, biz buradayız.
Bastırmadan yap, bastırmadan. Ya inanmıyorum size ya, ne kadar... Ben kaçıyorum.
Hadi bay bay.
Ya hani dışarı çıkmamıza izin yoktu?
O kural sizin için geçerli hanımefendi. Ama ileride sevgimi kazanabilirseniz belki size de izin verebilirim. <laughs> Hadi hadi Allah boş durun sevmez. Yelle çocuğum sen de sıkı sıkı yap. Hadi güzel güzel.
Neler oluyor Yüce Onos? Bu karanlığın açıklaması nedir?
Ne söylüyorsun? Emin misin?
Evet efendim, eminim.
Sevgili Ütopyalılar, sakin olun. Maalesef Ütopyamızın enerji taşı çalınmıştır. Ve bu yüzden enerjimiz kesilmiş durumdadır.
Ama Yüce Onos, bunu kim neden yapsın ki?
<laughs> Ütopya'nın enerji taşını ben çaldım. Evet, ben. Onu öyle bir yere sakladım ki asla bulamayacaksınız. Asla. <laughs>
Git sen bak bakayım ufaklık kapıya hadi. Güzel ütüle güzel. Yalap şalap iş yapma benim başıma. Bu çizgilerine iyice basacaksın dikiş yerlerini. Hiç yapmadın mı sen ütü?
Aa, Ozan?
Selin.
Erdem?
Leyla.
Aa.
Hocam.
Hocam?
Aa, çocuklar sizin burada ne işiniz var?
Ee, şey...
Hocam biz...
Biz Selin'le Leyla'ya bakmaya gelmiştik hocam.
Aa, ne iyi etmişsiniz çocuklar. Buyurun buyurun. İstediğiniz yere oturun diyeceğimi zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Dingo'nun ahırı mı burası, lak diye giriyorsunuz akşam akşam içeri? Konu komşu ne der?
Hocam konuşacaktık sadece.
Aa, ben bilirim o konuşmaları. Zamanında ben de yaptım. Hadi kış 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 işinize hadi hadi.
Ya Ozan.
Selin.
Erdem?
Leyla.
Selin, Leyla, Özlem, ne? Sizi mi dinleyeceğim? Hadi işinize. Yallah ırz düşmanları. Akşam akşam cart diye gelmişler benim kapıma. Laf mı getireceksiniz el alemden bana? Yürü.
Ya hocam Ozan benim arkadaşım.
Erdem de benim.
Ya öyle mi? İşinize bakın çocuklar, işinize. Aslı'nın kesin emri var. Okul dışında hiçbiriniz dışarı çıkamazsınız. Hadi. Müstesna, nerede kaldı bu limonata ayol? Bağdan bahçeden mi topluyorsun limonları? Ha şiştim. Dilim damağım kurudu tuzlu tuzlu. Bunların tuzsuzundan alın.
Kokundan anladığım kadarıyla sen Hades'sin.
Bravo kedi kız. Koku alma yeteneğin çok gelişmiş.
Evet. Üç kilometre içindeki bir solucanın yerini kokusundan bulabilirim.
Güzel.
Gerçi senin kokunu bir kakalak kokusuyla hep karıştırıyorum. Çünkü ikinizin kokusu da aynı.
Boş ver şimdi kakalağı filan. Talih kuşu senin başına kondu kedi kız.
Neden?
Çünkü yardımcı olarak seni yanıma alıyorum. Koku alma yeteneğin çok işime yarayacak.
Ya. Tebrik ederim Hades. Çok doğru bir seçim yapmışsın.
Haydi, şimdi sahibine layık ol. Sakın sahibine nankörlük etme kedi kız.
Of ya, rezil oldum Erdem'e.
Ben de Ozan'a.
Bir daha asla gelmeyecekler bu eve.
Ya bırak eve gelmeyi, bence bu sokağa girmezler bile bir daha.
Ben Aslı yengemi özledim.
Ya bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama ben de çok özledim.
Yani beterin beteri var dedikleri böyle bir şeymiş demek ki.
Ya Aslı yenge en azından sadece bizi rencide ediyordu. Fitnat Hoca Ozan'la Erdem'i de rencide etti.
Kızlar!
Selena?
Selena?
Kızlar, yardımınıza ihtiyacım var.
Aa, yardım mı?
Evet, Ütopya'da acil bir durum var.
<laughs> Yoksa Fitnat Hoca oraya mı tayin oldu?
Nasıl?
Yok bir şey Selena, aramızda bir espri sadece. Leyla dursana bak, ciddi bir şey söylüyor Selena.
Kusura bakma Selena, az önce fitnatlandık da onun şoku. Ne oldu, ne sorunu?
Ütopya'nın enerji taşı çalındı.
Enerji taşı mı?
O ne?
Ben anladım. Hani böyle havaya atınca cız cız yapan taşlar var ya. Ondan değil mi? Bizim sınıfta bir çocukta vardı.
Maalesef Nazlıcığım, bu öyle bir taş değil. Ütopya'nın enerji taşı, enerji üreten ve tüm Ütopya'nın enerjisini karşılayan bir taştır. Ve ben onu bugün bulup yerine koymazsam Ütopya'nın sonu geldi demektir. Ve Tabii benim de.
Ne? Ne? Ama kim çalmış ki taşı?
Pandora.
Pandora mı?
Evet, Pandora. Ve nereye koyduğunu da söylemiyor. Ama en azından İstanbul'da bir yerlerde olduğunu biliyoruz. Bu yüzden hemen çıkıp aramaya başlayalım. Hadi kızlar.
Fitnat Hoca ne olacak? Evet, Aslı yenge onu başımıza bekçi olarak bıraktı. Yani eğer dışarı çıktığımızı anlarsa yandık.
Haklısınız. Hemen hallederim. Hadi gelin.
Ne işe yarayacak bunlar?
Eğer Fitnat size seslenir veya odanıza gelmeye kalkarsa bu kamera ve alıcı sayesinde haberimiz olacak. Hadi artık daha fazla vakit kaybetmeden uçan alımıza binip enerji taşını aramaya çıkalım.
Uçan halı mı?
Evet. Yukarıda bizi bekliyor.
Aynı masallardaki gibi.
Hadi gidelim kızlar.
Ortanca! He, böyle dolaplara falan saklanıp da Fitnat'ın gazabından kurtulabileceğinizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Ama... Yakaladım bu sefer. Ama nerede bunlar ya? Fitnat! Fitnat!
Tüh, kahretmesin. Bu lan yok. Ben sana şekerli olacak demedim mi? Resmen şekersiz bu. Zift gibi şekersiz.
Şekerli yaptım zaten Fitnat Hanım.
Şekerli yaptım zaten Fitnat Hanım. Çok şekerli olmamış ama.
Ama geçen sefer de çok şekerli demiştiniz.
İkisinin ortasını istiyorum. Ne çok şekerli ne çok şekersiz, anladın mı?
<laughs> Şuna kısaca orta deseniz ya.
Gıdaklama kadın, ortadan kaybol. Defol.
E, emredersiniz Fitnat Hanım.
Herkes bir cins bu evde ayol. Ne bu böyle? Şekersiz.
Aa, bu okul müdüresi değil mi? Bundan sonrası sana ait Kinyas. Beni insanoğluyla muhatap etme.
Selam toprağım.
Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Sen kimsin ayol? Nasıl girdin içeriye? Hadi kış kış kış. Hadi gözlemeci kılıklı seni. Hadi Allah rahatlık versin hadi.
Rahatlık önce kafada başlar da sen kimsiniz?
Ben Aslı Hanım'ın en yakın arkadaşıyım. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez.
Belli belli ayrı gitmemiş. Hatta sende biraz daha fazla gitmiş galiba.
Ne diyorsun be? Asıl sen kimsin?
Ben bu evin bahçıvanıyım toprağım. Yani bütün bahçe benden sorulur. Köyde de söylemesi ayıp iki dönüm arazim var. Bir de Bobo'dan kalma bir çeşme. <laughs> Hayır pardon, babadan kalma. Bobo Beşiktaş'ın forveti çünkü. <laughs>
Çok etkilendim. Bana ne ayol? Hadi işine bak, hadi hadi.
Bu arada ben Kinyas.
Aman Kinyas. Kinyas git evladım. İşindeyse ona bak, tamam mı? Söylediğin antin kuntin kelimelerden biri dilime pelesenk olacak. Çocuklar dalga geçecekler sonra.
Neyse ben bahçeye gidiyorum. İsot ekeceğim. Bana bir şey söylüyor musun?
Allah akıl fikir versin diyorum, hadi.
Allah aklı fikri olmayana versin. He, bu arada sesin hiç fena değil. Bir şarkı yarışmasına katılsan çok iyi derece alırsın.
Fitnat! Fitnat! Kızlar odalarında yok.
Aa, ay ne oluyor ayol, hırtlağıma diziyorsun lokmamı.
Leyla da yok. Kızların hiçbiri yok.
Nasıl yoklar?
Yoklar.
Aa,
Bir şey mi oldu hocam?
Ama nasıl olur? Ben yemin ederim ki odalarına daha yeni bakmıştım. Ya her yere baktım, banyoya bile baktım. Yoktu.
Şey ben yatak odasındaydım. Toka arıyordum.
sen utanmıyor musun Aslı yengenin odasına girmeye? İnsanların özel yaşantısı diye bir şey var değil mi? Magazin muhabiri misin sen? Kafanı her yere sokuyorsun.
Ama bu yaptığı cezasız kalmayacak değil mi Fitnat?
Tabii ki canım. E bu kadar bulaşığı benim yıkayacak halim yok herhalde. Diğer cadılar nerede?
Hı?
Ee, onlar mı? Şey... Heh, kırtasiyeye gittiler. Nazlı'ya kalem alacaklarmış.
Hmm, iyi. Hadi git bulaşıkları yıka sen de hadi. Kahve içer misin şekerim?
Şekerli mi?
Şekerli. Fal bakar mısın?
Bakarım sana bakarım. Nerede?
Ne küçük idiot.
Of ya, kollarım koptu.
Senin mi benim mi? Nereye koyayım poşetleri?
Şöyle masanın üstüne bırak, ben alırım.
Ya bize böyle hamallık yaptıracağı bir catering firmasıyla anlaşsaydın ya. Onlar getirseydi biz de uğraşmasaydık bunlarla.
Tabii Koraycığım. Öğretmen maaşımı biriktirip özel bir okul açınca onu da yaparım, merak etme.
Kolayı var oğlum.
Nasıl?
Ya tabii bu sizin okuldaki müdür hanım vardı ya. Neydi ismi? Mit Mithat Hanım'dı değil mi?
Mithat değil, Fitnat.
He, Fitnat Hanım.
Ne olmuş Fitnat Hanım'a?
E, ne olmuşu var mı? Bu kadın sana yanık değil mi? Kadınla evlen, tak! Özel okul sahibi oldun oğlum.
Koray, hiç şakanın sırası değil. Çok meraklıysan sana alalım Fitnat Hanım'ı.
Yok sağ ol, sağ ol. Ben almayayım. Gülay beni çiğ çiğ yer.
Selena da beni yer işte. Bana bak, sakın Selena'nın yanında da böyle zevzek zevzek şakalar yapma.
Yapmam yapmam. Ya gerçekten arayıp söylemeyecek misin bugün doğum günü olduğunu?
Abi kime? Fitnat Hanım'a mı? Hasta mısın?
Yok be oğlum, Selena'ya diyorum. Yani kızı bir arayıp hatırlatsan belki kızcağız unutur unutur, üzülür sonra.
Yok, unutmaz. Gündüz davaları falan vardır. O yüzden arayamamıştır. Akşama mutlaka gelir, merak etme.
İyi peki sen bilirsin. Zaten Selena gelmezse sen de Fitnat Hanım'ı ararsın, çağırırsın canım.
Koray.
Tamam şaka yaptım şaka.
Şaka yapacağına iş yap. Akşam içki servisleri senden ona göre.
Ee, emredersiniz doğum günü çocuğu.
Nazlıcığım ne oldu? Neden yemiyorsun helvanı?
Evet Nazlıcığım. Hani canı çok istemişti?
Kalanını Leyla ablamı bırakmak istedim.
Tatlım, eğer Leyla ablan isterse ben ona da getiririm, merak etme. Of, kızlar bu arada benim canım çok sıkkın. İnşallah Leyla bir an önce işini bitirir de gelir. Çok az vaktim kaldı.
Ya merak etme Selena. Ya hep birlikte her yeri arayıp bulacağız onu.
Umarım kızlar. Zaten aksini düşünmek bile istemiyorum.
Of, hocam kollarım koptu.
Aa, daha bir buçuk saattir yapıyorsun kız. Alıştınız tabii kolaya değil mi? Birazcık hayatın zorluklarını yaşayın. Öyle armut piş ağzıma düş olmaz. Hadi.
Yoruldum ama.
Bak. Çenen çalışacağına ellerin çalışsın. Aa, okuldaki gibi hazırladım nostalji. Aa, aa, kütürdet sonuçları kütürdet.
Efendim kolay gelsin.
Sağ ol. Sen devam et işine. Ne vardı Zülfikar?
Efendim bütün faturaları yatırdım. Hatta on sekiz Mayıs tarihli bir tane vardı. Gitmişken onu da hallettim efendim.
İyi iyi paranın üstünü koy. Ne? Kaç Mayıs dedin sen, bir daha söyle bakayım.
on sekiz efendim.
Ah! Ay ben bunu nasıl unuturum? Burak'cığımın doğum günü on sekiz Mayıs. Ah Fitnat, ah! Bunu nasıl unuturum ben? Ay bir daha hayatta yüzüme bakmaz. Ee, önce güzel bir hediye almalıyım. Sonra e, sonra cilt bakımı yaptırmalıyım değil mi? Ay solaryuma da girmeliyim. Ay, ay Zülfikar'cığım sana zahmet, eğer bunlar bir yaramazlık yaparlarsa ellerinden öper. Saçlarını bir tutkallayıver. Em evladım.
Top Hades'te. Hades topu kaldırdı. Dakika altmış. Labutların hepsi Selena'ya benziyor. Hades çok öfkeli. İlerliyor, ilerliyor. Atışını yapıyor. Yapma Hades. Yapma ya. Çok güzel de nişan almıştım be.
Sadece nişan alman yetmez. Beni dağıtamayacağını da bilmen gerekiyordu.
Sanki sen beni dağıtacaksın.
Göreceğiz. Sıra bende. Tuzla buz oldun, dağıldın iblis.
Hadi be oradan. Sadece şanslıydın. Yoksa sen kim, beni yenmek kim? İyilik gümbeliği.
Toplanın. Yüce Onos geldi.
Sevgili Ütopyalılar, iyilikle kötülük bütün evrende bir hafta daha kıyasıya yarışacak. Bu kıyasıya mücadelede S M S'lerinizle yarışmaya veda edecek olan yarışmacıya... Hoppala. Ben neler söylüyorum? Ee, e, e, şey, e, e, bu sıralarda biraz fazla yarışma seyrettim de e, artık biraz ara versem iyi olacak galiba.
Hapşu! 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 Yüce Onos, özür dilerim, istemeden oldu.
E, hapşırmak isteyerek olmaz ki Selena. Neyse, çok yaşa.
Siz de görün. İşte <laughs> yine başlıyor. Hapşu! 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 Of, of.
Sende bir şey var Selena. Bu kadar hapşırmak fani olmayan birisi için e, pek de normal değil. Evet. Senin hapşırman alerjiden. Evet, alerji.
Alerji mi? Ne alerjisi?
Çilek. Çileğe alerjin var senin.
Aa evet, bu hafta çok fazla yedim çilek. <laughs> Çok da severim.
Artık biraz dikkat etmelisin. Senin çileğe alerjin var. Artık bu alerji sana ne zararlar verir bilemiyoruz ama bir süre çilek yemesen iyi olacak.
Ah, demek çileğe alerjim var Selena. <laughs> Kinyas, bu senin işin.
Hı?
Geçmiş olsun.
Siz hala yatmadınız mı bakayım? Ben size saat sekizde uyunacak demedim mi?
Ama hocam saat sekiz çok erken.
Evet hocam ya, bari dokuz olsun.
Hayır efendim, ben ne diyorsam o olacak. Sekiz dedim mi sekizde yatılacak.
Evet, Fitnat sekizde diyorsa sekizde yatacaksınız.
Aferin çocuğum.
Ya sen karışmasana Kıvılcım.
Ben karışırım, değil mi Fitnat?
Evet karışır. Ben onu bu evin sınıf başkanı seçtim. İstediğine karışır. Karış çocuğum.
Ayrıca ben istediğim saatte yatabilirim. Değil mi Fitnat?
Evet çocuğum, sen istersen hiç yatmayabilirsin. Sabaha kadar zombi gibi dolaş evin içinde. Bilgisayar oyna, zihnin açılsın çocuğum.
Ya ama bu haksızlık.
Hmm, haksızlıkmış. Aslı yengeniz Amerika'da, Ekrem amcanız da Ankara'da olduğuna göre bana emanetsiniz. Ben ne dersem olacak. Hadi şimdi yatın zıbarın.
Hadi bakalım tavuklar. Ay pardon. Hadi size iyi kulak.
İnanmıyorum ya. Ya saat sekizde yatılır mı hiç? Beş yaşında çocuğuz sanki.
Biz sekizde yatalım, Kıvılcım Hanım da sabaha kadar bilgisayar oynasın.
Ay.
Selam kızlar.
Hoş geldin Selena.
Hayırdır, neden siz bu saatte yatıyorsunuz? Çok mu uykunuz geldi?
Ya sorma.
Moraliniz mi bozuk? Hmm, peki neden?
Neden olacak Fitnat Hoca yüzünden?
Ya hiç nefes aldırmıyor Selena. Ya baksana zorla sekizde yatıyoruz.
Her şeyde yasak. Yani yakında izin kağıdı almadan tuvalete bile gidemeyeceğiz.
Bir dakika, bir dakika. Fitnat evine dönmemiş miydi amcanız Amerika'dan gelince?
Dönmüştü. Dönmüştü ama amcamın iş için Ankara'ya gitmesi gerekti. Yani Fitnat yine nöbet başında.
Ay Selena bıktık ya. Okulda da burada da başımızda Fitnat var.
Rüyamda Fitnat Hoca'yı görüyorum.
Onu rüya denmez Nazlıcığım, kabus denir.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Sizi Fitnat kabusundan nasıl kurtaracağımı biliyorum galiba.
Nasıl?
Ne yapacaksın?
Fitnat'ı evine dönmesi için ikna edeceğim tabii ki.
Bence hiç boşuna uğraşma. Amcama yalakalık olsun da biraz daha bağış yapsın diye kalıyor başımızda. Yani gideceğini hiç zannetmiyorum.
O kadar emin olmayın bence. Neyse, benden haber gelene kadar burada bekleyin kızlar.
Haber mi?
Evet, siz yatıp beni bekleyin.
Kim bakacağım akşam?
İyi akşamlar.
<clears throat> İyi akşamlar, iyi akşamlar. Buyurun, ne istemiştiniz?
Ben çocuklara bakacaktım ama.
Ya ben bakamıyor muyum kızlara?
Efendim?
Kızlar iyiler efendim. Odalarında uyuyorlar. Başka bir sorunuz yoksa gidiyorum, dizimi kaçırıyorum da.
Ya, peki madem, o zaman ben de gidip bir Burak'a uğrayayım bari.
De, ne, Burak'a mı? E, Burak Bey mi uğrayacaksınız? Gece gece. Aa, hiç olur mu öyle şey Selena Hanımcığım? Yani buralara kadar gelmişsiniz. Bir kahvemi içirtmeden hayatta bırakmam. Ay vallahi lütfen, lütfen buyurun, buyurun, buyurun.
Geleyim bari.
Lütfen.
Dandini dandini dastana, danalar da girmiş yine bostana. Daha ne kadar acıtabilirsin beni Ozan? Bu abuk subuk masallarla dandini dandini dastana, danalar da girdi yine bostana.
Ben de aslında size çok teşekkür etmek istiyordum.
Ya neden?
Ee, Ekrem Bey ve Aslı Hanım'ın yokluğunda gelip çocuklara baktığınız için. Ya büyük bir fedakarlık.
Ne yaparsın işte şekerim. Benim yaratılışım böyle. Baktım evde çocuklar yalnız kalacaklar. Atladım geldim. Eğitimci duyarlılığı işte, ne yaparsın?
Haklısınız. Hem çok iyi oldu. Zaten çocuklar da çok mutlular. Ay Fitnat Hanım olmasaydı nasıl kalırdık o perili evde diyorlar.
Peri, nasıl peri ya? Bu ev perili miymiş?
<laughs> Ama çocukların abartmasıdır siz. Boş verin.
Ay, benim de ödüm koptu bir an. <laughs>
Canım evin altında yatır var diye. Perili mi olur hiç?
Yatır, yatır derken yatır mı? Kim yatıyormuş evin altında?
Ha şey neydi adı? Şemsi Paşa. Ha? Şemsi Paşa'nın burada daha önceden yatırımı ne varmış?
Hangi Şemsi Paşa? Pasajı olan mı?
Nasıl?
Yani burada pasaj varmış da Ekrem Beyler yıktırıp yerine ev mi yapmışlar?
<laughs> Aman dedim ya boş verin siz. Ya kızların abartmasıdır kesin.
Ha, söylentidir değil mi?
<laughs> Hayal gücü işte. Hiç öyle eşyalar havada kendi kendine dolaşır mı?
E, e, eşyalar kendi kendine dolanıyor muymuş?
Ay dedim ya bizim kızların abartmasıdır kesin. Ay yani diyorlar ki Şemsi Paşa akşamları gelip evde eşyaların yerlerini değiştiriyor. Çok komik.
E, evet, çok komik. <laughs> Ne kadar komik. Hiç öyle şey olur mu canım? İnsan hem evliya olup hem de dekoratör olacak değil ya. <laughs> Aa, aa, anneciğim.
Aa, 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 Fitnat Hanım ne oldu?
E, Şam'dan havada yürüdü.
Aa, olur mu canım, yerinde duruyor işte.
Aa, ama yürüdü. Yemin billah yürüdü Selena Hanım. Siz geldiğinizde orada duruyordu, hatırlamıyor musunuz?
Aa, bilmem öyle miydi? <laughs> Yok canım. Ay benim anlattıklarımdan size öyle gelmiştir. Sizi de korkuttum.
Yok ama Şam'dan yürüdü.
<laughs> Ay yok canım. Dedim ya yorgunsunuz ondandır.
Öyle mi dersiniz?
Hı hı. Eh ben artık gideyim. Ya yarın erken kalkacağım da dinlenirim birazcık.
Aa, nere nereye? Canım daha yeni geldiniz, vakit erken. Ay, şey, ah, ne diyeceğim? E, e, bu gece burada kalsanız da.
Kalayım. Gerçekten mi?
Evet, ben ben Aslı'nın yatağında yatacaktım. E, ucundaki kanepede yatarım. Siz de rahatlıkla böyle rahat rahat uyursunuz. E, hem ben de diyordum ki ne zamandır Selena Hanım'la bir araya gelip şöyle uzun uzun sohbet edemiyoruz diye.
Ya. Gerçekten mi?
De, e, evet gerçekten. Hem bana Burak Bey'le olan ilişkinizden de bahsedersiniz. Maşallah birbirinize çok yakışıyorsunuz. Ay kalacaksınız değil mi?
Eh. İyi madem.
Hmm. Demek Burak Bey'le niyetiniz ciddi ha?
Evet öyle gözüküyor. Niye sordunuz?
Hiç. Annem her zaman için bir öğretmenle evlilik çok zordur derdi de.
Ya. Demek babanız öğretmendi.
Yo, nereden çıkardınız?
E, siz biraz önce annem öyle dedi dediniz ya.
Ha yok. Annemin babamdan evvelki eşi öğretmenmiş. Onun için derdi. Benzetmek gibi olmasın. Ee, o da Burak Bey gibi işine son derece bağlı bir öğretmenmiş. Evde dersine hazırlanmaktan annemle hiç ilgilenmezmiş.
Hmm. Anlaşıldı. Fitnat Hanım'ı göndermenin zamanı geldi. Ay hadi ben yatayım artık.
Aa, iyiydik, ne güzel konuşuyorduk ya.
Ay. Ama benim yarın çok erkenden işlerim var.
Hmm.
İyi geceler.
İyi, size de iyi geceler Selena Hanım. Aa, aa ne oluyor ya? Perde perdeler oynuyor, perdeler.
Aa, e, ay rüzgardandır herhalde.
R- rüzgardandır, rüzgardandır değil mi?
Tabii tabii. Yani Şemsi Paşa değildir herhalde.
Ee, Selena Hanım, e, eğer korkuyorsanız ben yanınıza gelebilirim.
Yok, ben böyle iyiyim. İyi geceler.
Ama siz şey etmeyin diye ben şey ettim. <gasps> Ay anneciğim! Annem, annem! Ay!
Aa, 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 aa. Fitnat Hanım. Ne oldu?
Elbise, elbise havada sallanıp duruyordu.
Aa, ben bir şey görmüyorum. Ya bence siz kızlara bakmaktan çok yoruldunuz.
E, emin misiniz?
Tabii tabii çok yorulmuşsunuz siz. Hadi hadi uyuyun artık. İyi geceler. Fitnat Hanım.
Ay, ay Allah'ım! Ya Rabbim bunlar ne parfüm şişeleri havalarda uçuşuyor. Ay bütün ecidiler beni kokuyor ya. Ah, ay lan daha ben ay burada duramayacağım. Çocuklar size emanet.
Kızlar size çok kötü bir haberim var.
Ne? Ne?
Fitnat Hanım sizi bırakıp evine döndü.
Seni çok seviyorum. Na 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 Selena na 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 Selena na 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 Selena Selena na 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 Selena na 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 Selena.